Türkiye'deki siyasi kriz. Yeni bir siyasi kriz mi geliyor? Ama Türkiye'de yeni bir siyasi kriz gelirse o zaman dolar TL kuru ne olur? Ya da bu krizin büyüklüğü nasıl olur?
Kurdaki hareketliliğini bu şeyler bu net seviyeler vardır ya, işte 41, 42, böyle aradaki küsuratlar değil de ondan sonra 40, 50, 60 böyle tam sayılar hep böyle şeydir ya, böyle psikolojik eşiklerdir. Mesela bugün bu psikolojik eşiklerden bir tanesi daha mikro düzeyde de olsa 42'nin de üzerine çıktı şu anda. Hatta geçtiğimiz hafta böyle iğne atmıştı 42 20'lerin üzerine 42-30'lara kadar böyle iğneler atılmıştı. Hatta geçen hafta sonu piyasalar kapalıyken ben bunu kripto piyasalarda görüyorum. Dolara endeksli stable coin'lerde görüyorum. 42,5 liranın da üzerine çıkmıştı böyle bir hafta önce. Böyle sinyaller gelmeye başlamıştı. Sonra bastırıldı ve yakın bir şekilde ben kurda bir hareketlilik bekliyorum. Zaten bunların hepsi eş zamanlı birlikte gerçekleşiyor ya. Bunun yani bir tarafta ekonomide bir hareket oluyor. Bu iyi veya kötü yönde de olabilir, fark etmez. Ama onun karşılığında da hep böyle ya siyasi ya jeopolitikte bir tarafta bir olaylar oluyor. Ben Türkiye'de kur krizine çok yakın olduğumuzu düşünüyorum ve bununla birlikte de Türkiye'de de kaotik bir işte siyasi bir krizin, ondan sonra bunun farklı yansımaların olacağına da çok yakın olduğumuzun sinyalleri de az önce sen de anlattın. Uzun süredir de konuşuyoruz. Bu siyasi iktidarın içindeki çatlaklardan da zaten sinyallerini veriyor. Bir de son günlerde yani bir şey düştü ortaya. Yani çok detayını henüz hakim değilim. Onun üzerine oturup çalışacağım ama yeri gelmişken söyleyeyim. İktidara yakın bazı vakıflar üzerinden. Burada TÜGVA ön plana çıkıyor. Bilmiyorum, takip etmişsinizdir belki. Bunların yani aslında 15 Temmuz'dan beri arka planda bu darbeye müdahaleyle alakalı envanterden kayıp dağıtılan bir sürü kaç tane 20 bin tane silah olduğundan bahsediliyor. Epey bir süredir böyle bir gündem vardı ama bu tarzdaki tartışmalar yine gündeme geldi. İşte bu vakıflardan bir tanesini TÜGVA'ya ait bir aracın bagajında bulunan şey, ondan sonra WhatsApp grublarında paylaşılan bir takım mesajlar falan. Yeni bir darbe olursa buna nasıl hazırlık yapacağız gibi şeyler. Yani bunlar çok ciddi, çok tehlikeli şeyler.